Samsun Üniversitesi Uçuş Akademisinde görevli simülasyon mühendisi Emre Bulat, ileri seviye pilotaj eğitimi gören öğrencilerin eğitim yaptığı ve yurt dışından yaklaşık 4 milyon liraya alınan uçuş simülatörünü 120 bin lira civarında maliyette geliştirdi.
Gerekli tuşları yazılım vasıtasıyla simülatör sistemine aktarıp çalışmaları için bir platform oluşturduk öğrencilere. Gelmesini bekliyoruz. PFD ekranımız, MFD ekranımız. <clears throat> İkisi de sağlı sollu.
Samsun Üniversitesi Uçuş Akademisinde hususi pilot lisansı alan öğrencilerin ileri seviye aletli uçuş ve gece yetkisi eğitimlerinde tecrübelerini geliştirmeleri amacıyla Cessna 172 Skyhawk tipi eğitim uçağının uçuş simülatörü tasarlandı.
Şunu geçelim abi.
Emre Bulat, simülatör yapma fikrinin öğrencilerin ihtiyacından ortaya çıktığını söyledi.
Emergency çalışmaları ve IR dediğimiz aletli uçuş safhasındaki öğrencilerin prosedür çalışmaları için yaptığımız bir pratik yapma cihazı olarak tanımlayabiliriz. Cessna 172 tipinde bir uçakla öğrenci burada söylediğim gibi emergency çalışmalarını ve IR prosedürlerini istediği gibi istediği zaman çalışabiliyor. Çünkü herhangi bir hava durumu muhalefetiyle karşı karşıya değil. Gece gündüz gibi bir fark yok. Gelip öğretmen pilotuyla birlikte istediği şartlarda burada çalışmalarını yapabiliyor. Burada gördüğümüz motor kontrol saatimiz, yakıtımız, vakumumuz, EGT, yağ sıcaklığı. Buna kuş çarpmasından işte uçağa yıldırım çarpmasına kadar düşünebilirsiniz. Bu tarz emergency durumları simüle edebiliyor cihazımız. Bu bizim yaklaşık bir yıllık bir çalışma sürecimizde bitmiş bulundu. Yaklaşık bir 6 ay tasarımı sürdü. Kalan 6 ayda da malzeme tedariği ve sistemi oluşturma sürecimiz oluştu.
Normal satılan simülatör uçuş okullarında kullanılan sertifikalı olduğu için Türkiye'de üretimi şu an sadece Havelsan yapıyor. Onun haricinde yurt dışında Rusya, Fransa gibi ülkelerden tedarik ediyorlar. Tamam. Şunu geçelim abi. Aynı işlemi görüyor. Burada sadece farklı olarak öğrenci logbook'una, uçuş defterine yani uçuş saati yazamıyor. Burada sadece öğrenci pratik yapabiliyor. Bu pratikleri de uçuşta öğretmenine sunup sınavlarda daha başarılı bir şekilde geçmiş bulunuyor. MFD ekranımız, burada gördüğümüz motor çalışma saatlerimizi buradan kontrol ediyoruz. Yakıtımızı buradaki panelden vakum, EGT, exhaust gas temperature, oil sıcaklığımız, oil basıncımız ve fuel flow yakıt akış metremizi görebiliyoruz. Flap'ımız burada, mixture yakıt kesme kolumuz ve navigasyon frekanslarımızı set ettiğimiz panelimiz yine PFD ve MFD'de bulunmakta. Buradan frekanslarımızı set ediyoruz. Buradan communication frekanslarımızı set edeceğiz. Cursor'ımız, heading'imiz.